Bugün bunu mu oynayayım demiştim. Onu hala şey yapmadım ama bunu oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hemen basayım. Nerede? Ne olacak? Arkadaşlar bu kısa olabilir çünkü canlı dersim var. Kısa olursa da kusura bakmayın. Evet, geliyorum. Evet, oyuna girdim arkadaşlar. Evet, girdim. Gördüğünüz gibi oyun. Girişi böyle. Arkadaşlar. Ha, Ela. Arkadaşlar burada Ela kanka. Ya. Ben durdurup geliyorum. Ela arkadaşıma diyeceğim video diye. Evet arkadaşlar, şu an dedim. Demedim ama derim ben. Bu video kısa olacağını demiştim. Çok kısa olabilir. Bunu biliyorum ben de. Yani 2 dakika falan, 4 dakika falan olabilir. Olsun. Dedim arkadaşlar elektrik var. Elektrik borcu gelmiş. Bak şöyle ben zemine... Oo arkadaşlar. Param da varmış. Şöyle bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ev alayım mı?
Nereden ev alayım ya? Ay, nereden? Buradan bir ev alacağım. Evet arkadaşlar, bu ev alma videosu olacak. Belki param yetmeyebilir ama ev alacağım. Küçük bir ev olsa da alırım belki. Olsun. Ya da para biriktiririm, o zaman yaparım. Yine ev ekliye basalım. Bu bin... Bunu almam için 22 bin lira lazım. Biriktiririz arkadaşlar. Biriktiririz yani. 9 5. Tamam arkadaşlar, yaparız. Şimdi ben videoyu bir durdurayım. Pizzacıya gideyim. Evet arkadaşlar. Canlı dersim 9.10'da başlıyordu. Ben 9.10'a kadar 11.30 810 TL yaptım. Aralarda yine video atacağım böyle. Bakalım nasıl olacak. Görüşürüz.